Polis telsizinde adım, arıyorlar adım adım. Tarlabaşı mahallesinde düştüm dala belada. Beladayım. Polis telsizin yüzün gülmesin yar yar de yar yar. Eder mi böyle yar yar? Maraş'ın yolu Antep'ten ötedir. Sağlık olsun. Devlet, millet, devlet, millet, asker bizim sağlığımız için gerekeni yapıyor. Devletin de milletin de memurun da yokluğunu vermesin. Ben buraya çay içmeye geldim. Ne yapalım? Kader, talih, eğlence yapmıyoruz. Bir moral, moral. Yani zaten sıkkınız, üzgünüz. Yani kalabalık ortamda değilim. Maskemiz zaten buradaydı. Çay içmeye geldim. Bak burada ne kullanıyoruz? İçki mi içiyoruz? Zarar mı veriyoruz? Rahatsız mı? Yüksek ses yok. Bu gençliğime gurbet yerde ziyan olmuş.